Sayın seyirciler, Ulusal Kanal internet sitesinin ardından yurtsever kurumlara yönelik saldırı şimdi de Türkiye Gençlik Birliği'ni hedef aldı. Bu kez siber saldırı bir provokasyonun işaretini verdi. Yüzlerce internet sitesi T G B adı kullanılarak hacklendi. Aynı merkezden basına ve devlet kurumlarına yirmi üç Nisan Kin ve Öfke Günü başlığıyla fakslar gönderildi. yirmi üç Nisan'da ciddi eylemler yapılacağı öne sürüldü. Türkiye Gençlik Birliği bütün bu gelişmelerin yirmi üç Nisan'a yönelik bir provokasyonun işareti olduğunu açıkladı.
Yurtsever kuvvetlere yönelik siber saldırı önce Ulusal Kanalı, şimdi de Türkiye Gençlik Birliği'ne hedef aldı. Yüzlerce internet sitesi kendini Türkiye Gençlik Birliği olarak tanıtan odaklarca hacklendi. Saldırıyı yürüten merkez bunun ardından basına ve çok sayıda valiliğe T G B adına kin ve öfke söylemleri içeren bir faks gönderdi. Aynı anda yüzlerce internet sitesine saldırı düzenlenmesi eylemin organize bir şekilde yürütüldüğünü ortaya koydu. yirmi üç Nisan'a yönelik şiddet içerikli mesajlar da bir provokasyonun habercisi olarak değerlendirildi.
Ve yöntemin amacı da açık. Birinci amacı e, T G B'ye veya ulusalcı güçleri bir operasyonun zeminini hazırlamak, bir bahane sağlamak. İkincisi de T G B'yi takip edenleri, T G B'nin sevenleri e, provokasyona teşvik etmek. Ama tabii ki biz bunların hiçbirine e, geçit vermeyiz.
Saldırıları henüz kimin yaptığı tespit edilemedi. Faksların internet üzerinden abonelikle giriş yapılan bazı sitelerden yollandığı öğrenildi. T G B saldırılarla ilgilerinin bulunmadığını kamuoyuna duyurdu.
E, bu merkez öyle bir dil kullanıyor ki bir operasyon yapıyor, bir provokasyon girişiminde bulunuyor ama giriştiği örgütü bile tanımıyor. Bunun hangi odaktan geldiğini çok iyi farkına varabiliyoruz. Çünkü e, Ergenekon davaları olsun, Balyoz olsun, Oda T V davası olsun, bunların hepsindeki iddianamede de hep aslında benzer bir dil kullanılıyor.
T G B'ye atfedilerek gerçekleştirilen saldırı bir süredir ulusal kanala yönelik düzenlenen siber saldırıyı hatırlattı.
Olduğunu düşünüyoruz. Hakeza Ulusal Kanal'ın sitesine de böyle bir saldırı da yapmışlardı. beş bin e, farklı noktadan aynı anda bir saldırı düzenlenmişti. Ve bunu e, sorduğumuzda bilişim e, uzmanlarına bunu yapabilecek sadece iki tane e, yer olduğunu, bunların birisinin C I A, diğerinin Mossad olduğunu söylemişlerdi. Biz bunun da bununla çok bağlantılı olduğunu düşünüyoruz.